Değişikliğinin en ciddi etkilerini önlemek için Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ne üye olan ülkeler, sanayi öncesi dönemlerinden bu yana devam etmekte olan küresel ortalama sıcaklık artışını kaç derecenin altına düşürmeyi kabul ettiler? Evet, süreniz başladı.
Eğitmenler, bilinçli öğretmenlerin bilgilerini aktardığı bilinçli öğrenciler, bilinçli öğrencilerin bilgilerini aktardığı uygulamalar ve üretim aşaması. Yarının nesillerinin ürettiği ürünler tamamen küresel ısınmayı önlemek amaçlı tasarruflu ürünler olacaktır. Bunu bugünün büyük şirketlerinden beklememiz pek olağan değildir. Siz de öngörüyorsunuzdur ki çınar ağacını mı eğmek daha kolaydır yoksa yaş ağacı eğmek mi daha kolaydır?